Hayrola kızım? Bir yere mi gidiyorsun?
Poyraz'la yemeğe çıkacağız bu akşam.
Baş başa.
Sinan da var baba. Üçümüz. Bu arada şoföre söyler misin arabayı hazırlasın. Ben alışverişe çıkacağım.
Tamam kızım, söylerim.
Adı Zülfikar. Kimin adamı olduğunu biliyor musunuz?
Kim?
Bahri Umman.
Harun lan. Ne diyorsun sen ya? Bu kız benim başımı belaya sokacak.
Ne yapalım?
Kaldırın.
Ya Necdet tamam sıkıştırıp durma ya. Ayarlamaya çalışıyoruz. Bir gelişme olunca haber vereceğim. Tamam.
Amirim, bu Doktor Ferit'in hastalarını tek tek inceledik. Meğer Sadrettin de bunun hastasıymış. Sadece Songül değil.
Ne için?
Amirim, buna kısırlık teşhisi konulmuş. Tedavi falan da gözükmüyor.
Kadın dün bana hamileyim dedi ya.
Aklım almadı amirim.
Peki bu kadın kimden hamile? Neyse sen o raporları al götür başka bir doktora da göster. İsim falan da verme. Emin olalım.
Peki amirim.
Hadi.
Ne yapıyorsun?
Bebek odalarına bakıyorum. Sadrettin, şuna bak Allah aşkına ne kadar güzel.
Ha.
Mümtaz'dan ses çıktı mı?
Yok ya, bakma tırsan teki o. Sen içini rahat tut, bir şey olmaz.
Efendim?
Alo, Songül Hanım. Kocanız yanınızdaysa benim aradığımı bilmese daha iyi olur.
Hala? Aa, ne güzel sürpriz.
Güzel güzel, iyi. Şimdi halanız sizinle baş başa görüşmek istiyor.
Ha, ne oldu sebep?
Sebep karnınızdaki çocukla babası.
Ha.
Ya Songül Hanım, şimdi elime hakkın rahmetine kavuşan o doktor vardı ya, onun raporları geçti.
Hı hı.
Ben onları iyice bir gösterdim başka bir doktora da. Ya meğer sizin kocanız biraz...
Ha, <laughs> o zaman ben bir ara uğrayayım.
Vallahi bana uyar. En kısa zamanda görüşsek iyi olur. Mesela bu akşam. Ha? Hadi görüşmek üzere.
Tamam.
Ne oldu, ne diyor?
Ya eniştem hastalanmış Sadrettin. Ben de bir ara uğrayayım dedim.
Hı. İyi uğra uğra.
Selam söyle benden.
Söylerim.
Nasıl görünüyorum?
Çiçek almayı unutma ama.
<laughs> Ben de bayılmıyorum Begüm'le yemek yemeye Ayşegül ya.
Kıyafetinden belli. Acaba smokin mi giysen?
Tamam Ayşegül'cüğüm, ben şimdi bunu çıkarıyorum. Gidip şort giyiyorum. Hatta boş ver, ben direkt don giyeyim öyle gideyim. Daha iyi.
Şaka şaka gel. Şaka yaptım şaka. Çok yakışıklı olmuşsun.
O zaman sen şimdi evden çıkmıyorsun. Ve heyecanla benim geri gelmemi bekliyorsun, değil mi?
Ümran Hanım'la dizi izlerim heyecanlı heyecanlı.
Çok heyecanlı. Kaçtım ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.